Herkese günaydınlar. Ben Nazlı Canpolat. Bugün sizlerle F E D'den sonra şöyle genel bir piyasalara bakıyor olacağız. Ee, eğitim tadında yapmayı planlıyorum. Önümüzdeki on beş yirmi dakika boyunca D A X'tan, Nasdaq'tan, dolar endeksinden, altından ve euro dolardan bahsedeceğim. Sorunuz olursa yorum kısmına yazın. Mutlaka grafiği olan her şeyi yorumlayabiliriz. Mehmet Ali Bey, yorumunuz beni güldürdü. Gerçekten çok tatlısınız. Ev hanımı gibiyim, çocuklarla evde piyasayı izliyorum yazmışsınız. Gerçekten e, en azından öğrenmeye çalışıyor oluşunuz bile çok takdire şayan. Yani çünkü bu canlı yayınlar, bu eğitimler aslında çok kıymetli değerini bilene. E, orta uzun vadede bu işi yapmak istiyorsanız mutlaka bu işi öğrenmek için adımlar atmanız lazım. Siz de e, çocuklara rağmen bu adımı attığınız için sizi gerçekten tebrik ederim. Teşekkür ederim bu arada. Yorumları okuyorum bir yandan. Şimdi D A X'la alakalı başlayalım. Bu arada dün F E D vardı. E, açıkçası şunu söylemeliyim ki eski F E D tadı yok. Yani tarım dışı faiz kararları eskiden daha çok e, nasıl söyleyeyim, piyasayı çok sert etkilerdi. Şimdi yüz baz puan bir faiz artışı bekleniyordu. Sürpriz bir açıklama bekleniyordu ama yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı geldi. E, ek olarak bugün gün içerisinde e, Türkiye tarafından ve Sterlin tarafından açıklanacak olan faiz kararları var. Türkiye'de herhangi bir e, artış beklenmiyor bu arada faiz artırımı ile alakalı. Ek bir bilgi vermek istiyorum bu noktada size. Şimdi e, faiz artışları yüksek enflasyonun olduğu bir ülkede e, devletin ekonomik anlamda en büyük silahıdır. Yani aslında yüksek enflasyonu dizginlemek için faiz artırımına gidilir. Hani Türkiye faiz arttırmıyor ama e, mükemmel yüksek bir enflasyon seviyesi var ya. Bu denklem inanın e, benim ve hiçbir ekonomistin sanırım mantık çerçevesine uyan bir senaryo değil. Çünkü faizin sabit tutulması demek gerçekten aslında ilerleyen zamanlarda, yani ilerleyen dönemlerde çok, çok daha e, büyük sıkıntılara sebebiyet verecek bizler için, Türkiye'de yaşayanlar için. Buna ek olarak şunu söyleyebilirim. Sterlin tarafında da elli baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Onun dışında işsizlik haklarından yararlanma var. Beklenti negatif yönlü olması. E, saat üç buçuktu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi genel olarak teknik olarak bakalım. Temel olarak bunlara dikkat edeceğiz zaten.
Tem, teknik olarak da D A X'ta şöyle bir kanal çizmiştik dün. Yani açıkçası ben hep böyle güzel çalışan kanallarla karşılaştığımda e, hani tablo gibi, şiir gibi şunun resmini alıp gerçekten duvarıma asmak istiyorum tabiri caizse. Çünkü e, fiyat nerelerdeydi? Şuralardaydı dün sanıyorum ki. Buralarda aşağıda şöyle bir, bir saatliği alayım, daha net göreceksiniz. D A X'la alakalı konuşuyoruz şu anda. Bakın şurada bir ikili dipten bahsetmiştik. E, buralardaydı fiyat ve kanalın en tepesine kadar bir test edip tekrardan kanalın alt bandını test etti. Yani müthiş değil mi bilmiyorum. Ben çok heyecanlanıyorum böyle güzel çalışan grafiklerle karşılaştığımda. Yani bu kanalı e, takip edebiliriz demek oluyor bu. Yani nokta atışı bir direnç bölgesi, nokta atışı bir destek bölgesi var karşımızda. Bu yüzden e, kısa vade için günlük olarak yorumlamak gerekirse şu an e, zaten sert bir yükselişin akabinde ufak bir satış gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani hemen bir senaryo belirleyelim. Biz destek direnç, daha doğrusu ben destek direnç e, belirlerken Bollinger bandını kullanıyorum. Yani Bollinger'ı bir sinyal indikatörü olarak değil ama destek direnç indikatörü olarak kullanıyorum. Şimdi on beş dakikalık grafiğe geldiğimde e, D A X enstrümanının Bollinger'ın en tepesinde ve stokastik indikatörünün de seksenin üzerinde olduğunu görüyorum. Yani ne demek bu? Evet, sert bir yükseliş geldi. Yükselişin de devamı gelecektir bu arada. Düşüşleri alım yönlü değerlendirmek, daha doğrusu düşüşlerin alım yönlü değerlendirilmesinin daha az riskli olduğunu düşünüyorum. Bu benim fikrim, herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. Zaten grafiği birlikte şu an okuyoruz tabiri caizse. Kısa vadede on iki bin beş yüz ellilere kadar tekrardan bir düşüş gelebilir. Aşağıda destek olarak on iki bin altı yüz otuz yedi, bunun da altında on iki bin beş yüz ellileri takip edelim ama bu seviyelerin kanal içerisinde bu seviyelerin e, nasıl söyleyeyim üzerinde kaldığı sürece tekrardan bir yukarı, yukarı ivmelenme ben bekliyorum. Şöyle bir senaryo bekliyorum. Şu an bir tık düşecek. Daha sonra buralardan destekle yükselişine devam etmesini bekliyorum senaryo olarak. G B P faiz sonrası G B P U S D'de ters çalışmasını bekliyorum. Bugün paritelerde temkinliyim. sıfır on buy kar duruyor zararda. Vallahi şöyle e, ben biraz fark, biraz tarzımı değiştirdim işlem yaparken. E, Mavi Oda'da ekliyseniz e, takip ediyorsunuzdur mutlaka. Daha e, eskiden ufak bir strateji değişikliği yaptım. Bunu da size öğreteceğim bu arada. Çok güzel e, günler geçiriyoruz tabiri caizse. Kısa ve hızlı işlem e, alıyorum. Scalp işlem yapıyorum. E, ama scalp derken işte alıp da otuz saniye sonra bırakmıyorum. İşte e, tamamen teknik olarak bakıyorum. Yani bunu gerçekten e, bu önümüzdeki hafta, bu hafta yapamayız. Perşembeye geldik çünkü. Önümüzdeki hafta bunu bir ders olarak E, size de göstermek istiyorum. Fikirleriniz benim için çok kıymetli olacak. Gün içerisinde neredeyse otuz kırk tane işlem açıyorum. E, ortalama yapıyorum ve günü e, kârda kapatıyorum. Ve dediğim gibi e, hızlı işlem yapıyorum. Eskiden bir saatlik grafiklerde işlem yapardım ama şu anda daha ziyade on beşlere otuzlara falan düştüm. Çünkü day trade'de e, bir saatlik grafikler biraz bekletebiliyor ama e, on beş dakika, beş dakika, otuz dakikalıklar gün içerisinde hemen kapatabileceğim işlem fırsatları veriyor. Bunu da size öğreteceğim. Neyse, konuyu dağıtmayayım. U S D J P'ye Ferhat Bey birazdan bakayım. D A X'la alakalı düşüncem bu. Bir tık aşağıya hacimsel anlamda şu an sert bir yükseliş olduğundan kaynaklı. Çünkü kanalın en alt bandı olan on iki bin dört yüz otuzlardan bir e, yükseliş ivmesi ve şu an on iki bin yedi yüzlerde. Buradan bir tık aşağı nereye kadar peki gider Nazlı dersen e, aşağıda on iki bin altı yüz kırk ve on iki bin beş yüz elliyi takip ediyorum. Buralardan tekrardan kanal üst bandına bir e, tepki bekliyorum. U S D J P'ye hemen bakayım talebiniz üzerine. Neredeydi grafiğimde? Hemen bulacağım. Şurada. U S D Japon yeni. Evet, Japon yeni gerçekten bir intihar eğiliminde bulunmuş. Şu an <laughs> şaşırdım yani bir anda böyle bir şeyle karşılaştığımda. Ee, ne yapalım? dört saatlik grafikte hemen kendimize ne yapıyoruz? Bir trend çiziyoruz. Şurada zaten çizmiş olduğumuz bir trend var değil mi? Trendi devam ettirdiğimizde yükselen trendin aslında kırıldığını görüyoruz ama ufak bir parantez açacağım. Bu kırılmalar yanıltıcı da olabiliyor olabilir. Neden? Tekerleme gibi konuştum, farkındayım. Şimdi saatlik grafiğe geldiğimde yükselen bir trendin kırıldığını nasıl teyit alıyoruz? Normalde dört saatlik bir ikinci mum kapanışı beklemek her zaman daha mantıklıdır ama e, bilmiyorum, ben o kadar sabırlı olmuyorum. <laughs> Olanlara saygı duyuyorum. Yani bu dört saat daha beklemeye benim sabrım çok yok ama e, eğer ki gerçekten e, nasıl söyleyeyim emin olmak istiyorsanız dört saatlik ikinci mum kapanışı bekleyin. Ama bir saatlik mum kapanışlarını da takip edebilirsiniz. Şu an örnek veriyorum. E, şu görmüş olduğumuz uzun mum çubuğu bir saat içerisindeki fiyat hareketine tekabül ediyor ya. İkinci mum çubuğu tekrardan şu e, yükselen kanalın alt destek bandının altında kapatırsa eğer, işte o zaman buna diyebiliriz ki e, düşüşün teyidi geldi. Bu arada e, ons ve Japon yeni ters korelasyonla çalışır, bilginiz olsun. E, bu da ufak bir korelasyon bilgisidir. Yani U S D J P'ye düşerken altının yükselmesi beklenir. Peki Japon yeni için bu arada Ferhat Bey umarım buy'da kalmadınız. Japon yeni tarafı için zaten oldukça yüksek seviyeler. Yani hacimsel anlamda e, bir öneri olarak eğer buy'da kaldıysanız bakın şu noktalarda alıma girilmez.
Efe Bey hoş geldiniz. <laughs> Anca gelebildim demişsiniz. Hoş geldiniz. Her yayına katılıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Şimdi devam edelim. Ee, Ferhat Bey, sizin nazarınızda şunu söylemem gerekiyor ki dediğim gibi eğer buy'da kaldıysanız stokastik bu kadar yüksekken buy işlemine girilmez. Oralardan sell vermek gerekiyor. Zaten e, yükselen bir trend var. Yükselişleri düşüş ya da kanal alt bandındaki düşüşleri alım yönü değerlendirmek daha mantıklı geliyor strateji olarak. Şu an ufak bir toparlama yapacaktır. Sert düştüğünden kaynaklı hemen otuz dakikalık on beş dakikalıklara bakalım. Bir tık daha düşebilir. Şöyle baktığımda yok, bu toparlar. Nereye kadar toparlar Nazlı dersen yüz kırk üç on sekiz, daha sonrasında yüz kırk üç elli bir ve eğer ki yüz kırk dört üzerine atarsa ve burada bir saatlik kapanış devam ederse buradaki pik, pik diyoruz, yani mum çubuğunun çok uzun olması şu şekilde. Şuradaki nasıl söyleyeyim, çubuğun çok uzun olması pik deniyor terimsel olarak. Pik olarak kalacaktır ve yükseliş kanalına tekrardan devam edecektir. Burada yüz kırk dördü takip edebiliriz birlikte. Dolar endeksi çakıldı. Bak yayını da tam zamanında açmışım. Tam işlem zamanıymış. Şimdi kapatıp hemen <laughs> işlemlere girelim bence. Neyse, şaka bir yana on beş dakikada hiçbir şey kaybetmeyiz. Piyasada fırsat bitmez. G B P U S D'ye şimdi bakacağım. Nasdaq'a gelelim. Nasdaq'la devam edelim. Nasdaq'ta kırılan bir simetrik üçgen formasyonu var. Peki formasyon hedefi e, nasıl? E, hedefine ulaştı mı? Daha doğrusu formasyon hedefine ulaştı mı? Hemen hemen bence ulaştı. Neden? E, burada hem simetrik üçgen var. Dün biraz burada bir obo formasyon olasılığından bahsetmiştik ama o işlevselliğini bence kaybetti. Yani burada aslında bir obodan çok bahsetmek mümkün değil. Neden? Ufak bir e, kural söyleyeyim obo ile alakalı. Eğer ki omuzların tepesi başın baş bölgesinin e, seviyesini geçerse orada artık obonun işlevselliğinin kaybolduğunu çok net bir şekilde kural olarak söyleyebiliriz. Ama simetrik üçgen formasyonu kural olarak hangi yöne e, kırılacağı belli değildir. Yukarı kırılırsa yukarı gider, aşağı kırılırsa aşağı gider. Şu an aşağı kırılımını görüyoruz ve toparlanmalar nereye kadar devam edecek Nazlı dersen on bir bin yedi yüzü takip edelim. Biz bir saatlik grafikte e, Bollinger ortasına tekabül ediyor. Burası da kırılırsa tekrardan on bir bin yedi yüz ellilere kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek olacaktır. E, ek olarak bu arada e, on bir bin dokuz yüzler çok hayal değil Nasdaq için. E, aşağıda çünkü dediğim gibi çok sert bir kırılım olduğundan kaynaklı şu an hacimler biraz daha yukarı ivmeli. Ha, kısa vadede tabii ki de satışlar gelecektir. Neden? Hiçbir enstrüman e, nasıl söyleyeyim tabiri caizse doksan derecelik açıyla inip çıkmayacağı için eğer ki mesela aşağıda şu bölge kırılsaydı, on bir bin dört yüz seksenler kırılsaydı burada ters bayrak yapmış olacaktı. Ben hep diyorum ya endekslerde eğer ki sert bir düşüş ya da yükseliş görürseniz mutlaka ve mutlaka orada bir bayrak flama formasyonu aramanızı tavsiye ediyorum ama burada öyle bir şeyden söz edemem çünkü şöyle bir görüntü oluyor bayrak flamada, örnek veriyorum. Eğer ki yukarıdaki direnç bölgesi kırılırsa artık bu iptal anlamına geliyor. Bu formasyon işlevselliğini kaybetmiş oluyor. Bu yüzden kısa satışlar gelse de şu an Nasdaq'la alakalı bir pozitif düşüncem var. Bilginiz olsun. Dolar endeksine bakalım ee, İlker Bey. Dolar endeksi zaten yani düşecek. El mahkum. yirmi yılın en yüksek seviyesinde olan bir dolar endeksi var karşımızda. Yani dolar endeksinde işlem yapmıyoruz ama e, korelasyonu olan enstrümanlarda işlem yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Altında yapıyoruz, euro dolarda yapıyoruz, pound dolarda yapıyoruz. Bu kadar yüksek dolar endeksini çok sağlıklı bulmayan biriyim. E, on yıldır piyasada olan biri olarak. Benden daha tecrübeli meslektaşlarım tabii ki de farklı fikirleri olabilir ama dediğim gibi yani ben e, onsun zaten yukarı ivmelenmesini bekliyorum. Euro doların aynı şekilde yukarı ivmelenmesini bekliyorum. G B P U S D'de pozitif bir beklentim var. Beklentilerim hani genel yön anlamında böyle. E, hani çok fazla yorumlamaya gerek yok. Zaten güzel bir satış gelmiş. Devamı da gelecektir diye düşünüyorum. Onsa bakalım. Ons'ta neler söyleyebiliriz? Şöyle bir grafiği sıfırladığımızda bakın muazzam çalışan bir formasyon var. Burada da bir üçgen formasyondan bahsedebilmemiz çok mümkün. Yukarı kırmış görmüş olduğunuz gibi ve yukarı kırdıktan sonra bir retest gelmiş. Şimdi az önce söyledim ya size. Az önce nerede söyledim? Nasdaq'ta mı söylemiştim? Ee, yok, Japon yeninde söylemiştik. Şimdi hemen hatırlatacağım. Güzel bir bilgi vereceğim size. Şimdi Japon yeninde yükselen kanalın kırılmasıyla alakalı şu mum çubuğundan bir tane daha mum çubuğu e, beklememiz gerekiyor dedik ya. Şimdi gelelim onsa. Bakın onsa şimdi size çok güzel bir fake hareket göstereceğim. E, ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Bakın şimdi bu bir saatlik bir grafik değil mi? Şurada E, simetrik üçgen formasyonu yukarı doğru kırılmış, bir retest gelmiş. Retest'in, retestin Türkçesi tekrardan e, kanalı test etmek. Yani şuradaki e, direnç bölgesi olan, kırıldıktan sonra destek bölgesi olan bölgenin tekrardan test edilmesi. Biraz daha yaklaştığımda bakın e, şuradaki mum çubuğunu görüyor musunuz? Yani kanalın altına pik atmış. Şuradaki görmüş olduğunuz çizgi e, mum çubuğunun pik olayı terimsel karşılığı pik atmış ve ikinci bir saatlik olan mum çubuğu bunun yukarısında açılmış. Bu bir fake'tir. Yani fake e, düşüş diye yorumlayabilirsiniz. O yüzden burada e, Ne yapıyoruz? Bir saatlik ikinci mumu bekliyoruz her zaman teyit için. Bu da ekstra bir bilgi olsun sizlere. Tekrardan bu arada bakın bu bölgeyi test etmiş ve kıramamış. Yani on, o, bin altı yüz elli sekiz üzerinde kaldığı sürece ben e, onsu çok pozitif görüyoruz, görüyorum. Dolar endeksindeki düşüşün devamıyla birlikte onsla alakalı kısa vadede bin altı yüz yetmiş bir ve daha sonrasında bin altı yüz seksen dört ve bin altı yüz doksan ikilere kadar bir yükseliş görme ihtimalimiz yüksek. Burada takip etmemiz gereken nokta bin altı yüz elli sekiz. Neden? Çünkü bakın şurada güzel bir kanal var. Eğer burası kırılırsa kanal alt bandına gider ve bin altı yüz ellilere kadar, bin altı yüz kırk dörtlere kadar bir düşüş gelebilir ama şu an genel yönü dolar endeksindeki düşüşten kaynaklı yukarı. Devam edelim. Euro dolara bakalım. Artık Euro dolarda düşüşlerin alım fırsatı olduğuyla alakalı dilimde tüy bitti tabiri caizse. Her yayında söylüyorum. Çok risk sevmeyen yatırımcılar, eğer ki işte örnek veriyorum bin dolarlık hesapta bir lot açmıyorsan, makul seviyelerde bir işlem stratejin varsa alıp beklenecek seviyeler. Burada hani açıkçası aşağıda bakın şurası çok güzel destek yapmış. sıfır doksan sekiz on dörtler çok güzel destek yapmış. Yukarıda neleri, nereleri takip edelim Nazlı derseniz sıfır doksan sekiz yetmiş üç, daha sonrasında sıfır doksan dokuz otuz yedi ve sıfır doksan dokuz yetmiş altıları çok rahatlıkla takip edebiliriz Euro dolar tarafı için. Ee, dediğim gibi pozitif bekliyorum. Düşüşler alım fırsatı Euro dolar tarafında. G B P U S D'ye bakalım. Gerçekten yayını tam zamanında açmışım. Yani üç beş tane işlemi <laughs> kaçırdım şu anda. Çok güzel fırsat vermiş grafikler. Ee, ama devam edelim. Şimdi G B P U S D için de pozitif bir beklenti içerisindeyim. Neden? Ee, bugün zaten elli puan, baz puanlık bir faiz artışı var biliyorsunuz ki beklenti bu yönde sterlin tarafında. Ee, bu anlamda e, bir tık daha olumlu bekliyorum ben bu arada G B P U S D'yi. Nereye kadar bekliyorsunuz derseniz e, Bollinger'ı takip edin. Bollinger tepesi bir on üç altmış beşlere geliyor. Daha sonrasında bir, e, burası geçilirse eğer bir on dört seksen altılara kadar bir düşüş gelme ihtimali yüksek. E, aşağıda destek olarak nereyi takip edeceğiz Nazlı dersen bir on iki kırk birleri Bollinger ortası bakın burası. Hatta saatlikte bakarsanız daha sağlıklı olur. on iki, on iki seksen diyebiliriz. bir on iki seksenleri çok rahatlıkla takip edebiliriz. Sterlin tarafı için de pozitif bir beklenti içerisindeyim. Başka var mı bu arada? G B P T R'ye sormuşsunuz Serdar Bey. Hemen bakalım. Burada olmayabilir. Çok takip ettiğim bir enstrüman değil ama hemen bakalım.
G B P, G B P U S D, Pound, Türk İş Lirası. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle dört saatlik grafikte grafiği açtığımda bir trendle alakalı destek direnç bölgesi belirliyorum. Nasıl yapıyorum? Şöyle yapayım bir dakika. Şimdi yukarıda e, şu bölgeyi kendime direnç bölgesi olarak belirleyebilirim. Aşağıda da kendime şurayı destek bölgesi olarak çok rahatlıkla belirleyebilirim. Bu kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Şu an alış yönlü bir görüntüsü var. Nereye kadar devam eder peki? yirmi bir seviyesine kadar, yirmi bir sıfır sıfır dört seviyesine kadar yükselme ihtimali yüksek. Hemen şöyle bakalım. Kısada ufak bir satış gelebilir çünkü sert yükselişlerde bir dinlenmek istiyor enstrüman. Nereye kadar geri çekilmeler olur? yirmi seksen bir ve daha sonrasında yirmi yetmiş ikilere kadar bir geri çekilme olabilir. Burası zaten Bollinger ortasına geliyor ama bu seviyenin yirmi yetmiş ikinin üzerinde kaldığı sürece kanal, düşen kanal içerisindeki üst direnç bandına kadar bir yükseliş gelebilme ihtimali yüksek G B P T R için. Var mı başka e, kaçırdığım arada sorunuz? Hemen şöyle bir yorumlara bakayım. G B P T R'ye düşüşü. Vallahi Serdar Bey şu an yükselişte, öyle söyleyeyim. Zaten dibin dibinde sanırım ki şöyle biraz daha günlükte baktığımızda daha net çıkacaktır. Yok, dibin dibinde değilmiş. Dediğim gibi çok takip ettiğim bir enstrüman değil ama şu an düşen kanalın alt bantlarına yakın yerden dönmüş zaten. Şu an ivmesi yukarı olduğunu söyleyebilirim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka sorunuz var mı enstrüman bazında? Hemen bakalım eğer isteyen varsa. Grafiği olan her şeyi yorumlayabiliyoruz. G B P şey U S D C H F'ye bakalım. E, U S D C H F ve e, Euro dolar normalde ters çalışır. İlginç bir şekilde son dönemde yani ikisi de aynı yöne gidiyor. E, artık gerçekten korelasyonlara bile e, güvenilmiyor. Normalde ons Japon yeni ters çalışır. İsviçre frangı, euro dolar ters çalışır. U S D kat, işte petroller ters çalışır. Bu üç kombinasyon yani nasıl söyleyeyim gözü kapalı gireceğin işlemlerde eskiden ama artık maalesef ki korelasyonlar işlevselliğini kaybetti. E, o yüzden daha temkinli ilerlemek, sadece korelasyonla işlem yapmamak gerekiyor. İlker Bey, B T C'ye bakalım sizin için. Hemen. Neredeydi B T C? Şurada. Önce bir günlükte bakalım görüntüsüne. Kriptolarda şöyle bir şey çizmişim e, İlker Bey.
Bir şurada bir hem ters bayrak gibi hem de yükselen e, takoz formasyonu gibi bir görüntüsü var açıkçası. Ters bayraklarda hedef burası. Bayrak direği boyu kadar, yani aslında on binlere kadar falan bir düşüş bekliyorum ben B T C'den. Eğer on binlere düşerse gerçekten haber verin, alalım yani. <laughs> Alalım, bekletelim, emeklilik ikramiyesi yaparız kendimize. Nerelerden geldi değil mi B T C? Gerçekten çok ilginç, birkaç sene çok ilginç yaşadık. Ee, bu arada ek olarak şu an teknik olarak şuradaki yükselen takoz formasyonun kırılımıyla birlikte formasyon hedefine hemen hemen ulaşmış. Yükselen takoz formasyonları her zaman aşağı kırılır ve şuradaki boy kadar bir düşüş beklentisi içerisine girilir. Burada benim e, tecrübe olarak aktardığım şey, formasyon dörtte dört e, ulaşmasını beklemeyin. dörtte üçte çıkmakta fayda var ki keza burada da tam olarak zaten buralarda e, formasyon hedefine ulaşmış. Bir şey, bir dakika bir şey eklemek istiyorum. Şimdi şunu kapatacağım. Başka bir şey ekleyeceğim. Şu V T Cross L B indikatörünü kullanmayan varsa mutlaka kullansın. E, saatlikte alımda olduğunu söyleyebilirim B T C'nin ama e, dört saatlikte satışın devam edeceğini söylüyor. Yani Bollinger ortasına kadar bir on dokuz bin lira kadar tekrardan bir yükseliş gelse de e, bence şu ters bayrak formasyonu çalışma ihtimali de yüksek. Ben biraz daha B T C'de düşüş bekliyorum. Bilginiz olsun. Ne sordunuz bir de? Ethereum sordunuz sanıyorum ki. Ona da bakalım. Ethereum'da da dört saatlikte satışın devam edeceğini, saatlikte ufak bir yukarı nereye kadar gider? İşte bin üç yüz bir ve daha sonrasında bin üç yüz ellilere kadar bir yükseliş gelebilir ama dört saatlik grafikler e, kriptolarda daha efektif oluyor. Yani burada bakın sert bir düşüş var. Burada bir bayrak formasyonundan söz edebilmek mümkün. Şöyle bir bayrak formasyonu çizebilirim Ethereum'da. Bu, bu formasyon eğer e, şu seviyenin üzerine tekrardan çıkmazsa, bakın Bollinger ortasına da tekabül ediyor. bin üç yüz otuzun üzerine atmazsa Ethereum aşağıda hedefi şuradaki direkt boyu kadar neredeyse e, bin altmışlara kadar düşme ihtimali var. Bu formasyon çalışırsa eğer şu an dört saatlikte satışta olduğunu söyleyebilirim. Bir de günlüğe bakayım. Günlükte ve dört saatlikte satışta olduğu için bir miktar daha ben şahsen düşüş bekliyorum Ether, Ethereum tarafı için. Nasdaq az önce yorumladım. E, videoyu biraz daha geri alabilirseniz e, oradan dinleyebilirsiniz. Genel beklentim yukarı yönlü ufak satışlar gelse de e, burada formasyon hedefine ulaşıldı simetrik üçgenle alakalı. Kısa satışlar gelse de e, ben genel yön olarak düşüşleri alım yönlü değerlendiriyorum gün içerisinde.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Yine böyle ufak bir yarım saati devirdik birlikte. Yarın yine on bir gibi canlı yayında sorularınızı alıyor olacağım. Herkese çok teşekkür ederim. Bu arada YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Lütfen, hani sizin destekleriniz benim de en büyük motivasyonum oluyor. Sorunuz olursa yorum kısmından her zaman yazabilirsiniz. Bana ve değerli ekip arkadaşlarıma her zaman ulaşabilirsiniz. Güzel, bol mavili, keyifli bir gün diliyorum sizlere. Şimdilik görüşmek üzere.